Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft serisinin 3. bölümündeyiz. Arkadaşlar evin çatısını hala yapamadım. Ne hala? Evet, bu evi video dışı yapmıştım ben evi. Kayıt gitmişti. <laughs> Şimdi çiftlik yeri yaptım ve şey yaptım. Tarla yaptım. Çift kanıyor galiba. Şimdi köylü yerine uğraşıyorum. Köy buldum bir tane. Bu köylüleri getirdim oradan. Bu niye böyle oluyor? Bu niye böyle oluyor? Çok gıcık oldum. Bu arada arkadaşlar çok teşekkür ederim. 70 abone olmuşuz. Bir tanesi öğretmenim YouTube kanalı olduğunu söyledim. Öğretmen sınıfta abone ol YouTube kanalıma. Teşekkür ederim. Çıkayım artık. Şey göstereceğim. Tarlayı göstereceğim. Ben burası tam yeşillenmedi ama. Burası tarla. Bu arada zaman bitiyor. 30 dakika seslendirebilir miyim ya? 30 dakika sonra yatacağım. Dilim yok ya. Bir tane şey buldum. Tüccar buldum. Bir zümrüte 8 tane odun satıyordu. Tamam mı? O 8 tane odunla bir stek çubuk alınıyordu. Bir stek çubukla 2 zümrüt alınıyordu. 2 zümrütle 16 şey alıyordu. 16 ile 2 stek zümrüt alınıyor. 2 stek çubuk alınıyordu. Onunla 2 zümrüt alınıyordu. Onunla öyle katlanıyoruz işte zümrüt. Bir tane zümrütle bütün zümrütleri katlayabiliyorduk. Ama şey kaybolmuş. Huş ağacı var. Huş ağaçlarımız çok değerli. Huş ağaçlarımız tükendi. Video atayım artık çünkü video atmadan video dışı yapamıyorum. Editler bitmiyor. Çok uzun video. Üstünü taştan yaparım. Bu videoda burayı sadece altını ve üstünü yapacağım köylü mekanının. Biraz odun toplayayım. Ne yapıyorum ben?
Ne diyecektim? He, burası odun. Burası odun. Burası da odun. Burası da odun. Burası tahta. Burası da tahta. Bayağı odun toplayacağım yani. Benim odunlarım vardı şu sandıkta. Bu arada elmas buldum 11 tane. Video dışı. Şimdi siz bana inanmazsınız ki. Odunlarım nerede? Kuş odunları var sadece. Odunlarım yok. Odunlarım yok. Ya. Odun. Odun. Fırındaydı galiba. Evet, fırında. Ya pişirmişim ben bunları ya. Şu 15 kömüre bir zümrüt veriyor. 15 normal kömür. Odun kömürü sayılmıyor. Yastık düştü. Şimdi şuraya bir kazıyım. Bu sesler nereden geliyor ya? Kameram hiçbir yere sürtünmüyor. Ben ne yapacaktım? Aa, şu demirlerle balta yapayım, odun kazarım. Çubuğum yok. Bu arada elmaslarla ne yapalım yorumlara yazın ama birincisi illa büyü masası. Sonra odur 11 tane bulmuştum. 9 tane kaldı. 7 tane elmasım var. Bunu niye bu kadar uzun hesaplamayla yaptım? Çıkarmam çok kötü. Bu arada oynanan gün sayısı 26. En son 6 idi. Ya artık 26. Odun kasacağım. Bu arada bu 11.6 çok hızlı. Aa, bir tane daha tüccar var. Bu arada bayağı odun buldum. Bak bu tüccar da aynı. Bu tüccar da aynıdır. Aynıdır diyecektim, aynı çıktı, evet.
Arkadaşlar hafta içi çok video atamıyorum. Hafta sonu dün atmaya üşendim. Bugün de 21 dakikam kalmış. Ve daha Duolingo yapacağım. Neyse ki 6. dakikadayım. 16 dakika var. Bu video normalde 42 dakika dermişim. 42 dakika falan değil. 29 dakika galiba. Ya öldürdüm yanlışlıkla. Neyse evi yapacağım. Çatıyı yiyoruz arkadaşlar. Ben çatıya taş koyacağım için. Bu arada ben bir tane deneme dünyası açacağım diğer video demeyeyim, diğer video dışı bir tane deneme dünyası açacağım. Deneme dünyasında andezit miydi? Diorit, andezit galiba. Andezit taşın çatı yaparsam güzel olur mu ona bakacağım. Güzel oluyorsa madene gideceğim, andezit toplayacağım, değiştireceğim oraları. Bu arada bizim şey toplayacak, obsidyen toplayacak bir yerimiz yok. Ben bu kazmayı obsidyen toplamak için yaptım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Abla videodayım, sus.
<laughs> Ne oluyor? Çatı kusuyoruz arkadaşlar şimdi de. Bunun üstüne çimen kussam mı birazdan ya? Bu videoda anime ağaçları arayacağım. Anime ağaçları çok güzel gözüküyor. Evde çok güzel dekor yaparız onları. Bu arada bu çimenler kaç saatte şey olacak? Yani topraklar kaç saatte çimen olacak? Çatı kusmacayı neredeyse bitiriyoruz arkadaşlar. Ben ne yapıyorum şu an? Ne oluyor? Yok ya, ben toprak koyacağım buraya. Bu arada köylü mekanı biraz daha derine mi yapsaydım? Aklıma şu geldi şimdi. Çimen kusmaca bu arada. Ya çimen kusmacayı yapmayı unuttum. Editini yapmayı unuttum. Konuşmayı sonradan koyuyorum. Arkadaşlar bu kanalda çok fazla gelişirsek Lego kanalı açacağım ama bu farklı bir kanal olacak. Ne kadar kaldı? <laughs> Tamam bitiririz. Az kalmış. Şarjımın bitmesine de az kaldı. Bu arada size anime ağaçları arayacağımızı söylemeyi unuttum. Bulduk arkadaşlar. Bu arada oha lan. Ne kadar güzel seed bu. Her şey yan yana. Şurada kocaman maden var. 11 elmas çıktı içinden. Daha belki çıkar. Bilmiyorum. Devamını kazmadım. Video dışı hile kullandım demeyin diye başka aramadım. Her tarafta demir var zaten. Bir tek demir çıktı. Daha da var içinde demir, almıyorum ben onları. Ama demir farmı yapacağım. Pişmiş veriyor. Ve demirlerim bitecek.
Arkadaşlar demiri biliyor musunuz mu? Demir farm yapmayı ben çok bilmiyorum. Çok ezberlemeye üşeniyorum. O yüzden hiçbirini bilmiyorum neredeyse. Demir çok iyi biliyor. Zaten Mayıs'tayız. Haziran. Haziran'dan sonra hangi ay geliyordu? Temmuz mu? Temmuz. Ya hangi ay geliyorsa işte. Yazın gelecekler. Yazın yaparız. Demir gelirse benim dünyama. Onun da Minecraft'ı var. Malzemeleri veririm. Daha malzeme isterse veririm, toplarım ben. Eksikse yani o yaparken ben toplarım. Zaten bayağı taş var. Taş kullanılıyordu. Çünkü biz hardcore oynuyorduk onunla. Bu arada Demir'i bilmeyenler için öldüğüm videosunda Demir'i çağırıyordum. Demir'le oynuyorduk. O Demir. Kuzenim. 3 dakika kaldı. Yayının bitmesine. 3 dakika kaldı. Videonun bitmesine sonra 3 dakika. Daha fidan düşer mi? Daha fidan düşmez mi? Bence düşer. Düşmüş. Bu arada şunları sonra kullanacağız, çiçekleri. Evin önüne falan koyarım çiçekleri zaten. Ben de Ponix izliyordum. Aklıma video çekmek geldi. Kaç saattir Brawl Stars oynuyorum. İki karakteri 500 kupa yaptım. Brawl Stars videosu gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın bu arada. Brawl Stars videosu atabilirim. Biraz uzaklaştım, neden bilmiyorum. Neden gelmiş mi? Bu sahne çok önemli değil, geçebilirsiniz. Videonun hatta geçenler için bu sahneyi. Arkadaşlar görüşürüz. Video bu kadardı. Dermişim, videonun devamı var. Ama çok az kaldı zaten. Burada geçenler için devamı çok önemsiz bir şey çünkü. İzlemek istiyorsanız izleyin. Bir kere daha yapacağım. Çıkış.
Memoş bir şey yiyeceksen gel ya anne.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Şuradaki fidanları alayım, hemen geliyorum. Ekranda bir şey atladı. Kaç saattir kullandığım canavar atladı. Şurada çıkışı yapayım. Fidanları alıp kapatacağım videoyu. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz yorumlara yazın. Brawl Stars videosu istiyorsanız şey yazın. Yine yorumlara yazın. Skyblock diyeceğim de benim Skyblock haritam bozuldu. O yüzden artık Skyblock'a giremiyorum. Ne oluyor lan? Neyse. Benim Skyblock'um bozulduğu için giremezsiniz Skyblock'a. Yani ben Skyblock'a giremem. Galiba bir tane bozukluk var Skyblock'ta. Bugün tekrar deneyeceğim. Siz istiyorsanız yazın yine de yorumlara. Neyse kapatıyorum videoyu. Görüşürüz.